Sevgili arkadaşlar, ben Ahmet Akın. Merhaba hepinize. Akın Dil Eğitim Merkezi'nde akademik kadromuzla YDS'den çıktık. Sınava hepimiz girdik ve değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Değerlendirmelerimizi yapıyoruz, pardon. Şimdi ilk bölümden başlamak suretiyle sonuna kadar her bölümde her arkadaşımız yorumlarını yapacak. Ama genel olarak kanaatimiz şu, sizlerin de görüşleri ne durumda onu da yazarsanız seviniriz. Bu yapılan YDS bir önceki yapılan YDS kadar ağır bir sınav değildi. Ve içinde evet yorucu soru vardı fakat düzeyi 2023 bandı civarındaydı diyebiliriz sevgili dostlar. Yani 2024'te yaşadığımız, Mart'ta yaşadığımız felaketi bu sınavda yaşamadık. Ben lafı fazla uzatmayayım. Hemen buraya hocama sözü vereyim. Hocam, ilk bölümü nasıl buldunuz?
Evet, dediğin gibi hocam, aslında sınavın geneline baktığımızda bir önceki sınavla daha rahat çözülebilir bir sınavdı. 2023'e benzetmeniz doğru. Şimdi ilk 16'da tabii iki fark görüyorum ben. Bir tanesi yelpaze genişlemiş. Farklı gramer sorularıyla karşılaştık. Sadece zıtlıklarla takılı kalmamışlar. Ve güzeldi.
Otherwise sorusu.
Otherwise sorusu ya da işte
Sevgili arkadaşlar, SMS'lerden otherwise hatırladınız mı? Akıntı, yakıntı.
bunun dışında özür diliyorum, tense soruları yine çok rahat. Öyle past present'ı çok düşürmedi. Ya da kısaltma sorusunda çok ufak bir aktif pasif analiziyle bile sorular çözülebiliyordu.
Ama bir tane sadeleştirme sorusu hocam. Bir tane sadeleştirme sorusu, o if'in içindeki to dissipate olanı her baba yiğidin harcı değildi yani.
Hangisi hocam? Şimdi orada da işte yani dissipate'in anlamını bilmese bile öğrencinin devamında nesnesi olduğu için aktif olan tek bir seçenek vardı.
Ha, öyle bakarsa oluyor.
O ha tabii. Yani o anlamını bilmeden de yine de birazcık stratejiyle çözülebilecek sorulardı. Kelimelere gelince de çok rahat buldum ben. Sanki bir incentive mi acaba zorlamış olabilir öğrencilerimizi?
Biraz
Onun dışında asla ben 2024 Mart'ta karşılaştıramam.
unevenly'yi de herkesin seçemeyebileceğini düşünüyorum yani.
Ama o da şimdi kendisini bir tekrarladı sanki. Even distribution bir iki sınav önce sorulmuştu.
Evet.
Bu sefer de tam tersini sormuş.
Yok, biz çalıştırdığım bir şey ama ben sadece şey olarak söylüyorum yani.
Yani orada da işte yine zar sorusu fiile baktığında zaten çözülebiliyordu gibi. İlk 16'da genel yorumumuz hocalarımızla bu. Şimdi cloze testi için yani hocam orta diyeceğim.
Ne diyorsun hocam yani? Zor mu, kolay mı, orta mı? Orta diyor.
Yani 2023 gibi diyelim. 2024 Mart'la yakından uzaktan alakası yok.
Peki hocam.
Merhabalar, Erdal Hoca ben de. Yine şey olarak da genel olarak da ben de katılıyorum. Hani cloze testler de yine daha önceki sınava göre daha rahattı. İşte kaynaklarımızda çokça geçen foster kelimesi soruldu. Ondan sonra işte basit o sıfat listelerimizde, fiil listelerimizde olan convert'ün into, into'su soruldu. Yani oldukça rahat diye düşünüyorum. İşte klasik yine iki tane zıtlık vardı. Although ve despite vardı.
Sonra bir tane if'li, hani o şey klasik if'li soru vardı. İşte if had verb 3 ondan sonra would have falan gibi. Dolayısıyla ben gayet rahat buldum yani. Hani Buray Hoca'nın da şeyleriyle karşı ona da ekleme yaparsak yani toplamda ilk 26 soru gayet yapılabilirdi yani. İyi puan toplanabilirdi. Ama genel olarak ben bir şey hani söyleyeyim sınavın geneliyle ilgili. Öğrencilerimize bol bol okuma yapmalarını tavsiye ediyorum.
Olmazsa olmaz zaten. Evet, aynen öyle.
Evet.
Peki Rıdvan Hocam.
Evet. Herkese tekrar geçmiş olsun. Ben Rıdvan Hoca. Şimdi sevgili arkadaşlar biz sınavlarda yine aynı şeyi söyleyeceğim bu arada. 2024 Mart sınavıyla karşılaştırılacak bir bölüm değildi cümle tamamlama soruları. Biz yıllar içerisinde şuna çok alışkınız sınavlarda. Zıtlık vurgusunun çok fazla olması, zıtlık bağlacıyla çok karşılaşmaya alışkınız. Gerek şaşırtıcı sonuç, gerek kıyaslama, hatta taban tabana zıtlıklar da böyle çok zar zor yakalanan zıtlıklar da öyle. En kötü ihtimalle bir unless'le karşılaşıyoruz hani sınavlarımızda. Fakat bu sınavda çok güzel bir çeşitlilik vardı. Az önce Buray Hoca'nın da söylediği gibi ilk 16'daki gibi. Zaman bağlacı vardı, sebep sonuç bağlacı vardı ve özellikle sebep sonuç kurgusu çok baskındı. Bu öğrenciyi gerçekten rahatlatmış olabilir ve şunu da söyleyebilirim. O totalde 10 soru içerisinde soru kökünün ya da şıkların anlaşılmasını engelleyecek çok güçlü kelimeler de yoktu. Yani ben soru kökünde öğrenci şu kelimeyi bilmeden çözemez, şıklarda şu yanıltıcıdır diyebileceğim çok az soruyla karşılaştım açıkçası. Birazcık bazı sorularda soru kökünün ve şıkların uzunluğu yormuş olabilir. Bilmiyorum hocalarımız ne düşünür? Yani bazı soruları özellikle okurken bazı kısımlarının gereksiz olduğunu bile düşündüm açıkçası. Yani sorunun çözümüne çok fayda sağlamadığını düşündüm. Zorluk bakımından yapılabilirdi cümle tamamlama bölümü. Kati surette dediğim gibi 2024'te kıyaslayamayız. Az önce Ahmet Hoca'nın da söylediği gibi 2023 hani sınavlarına yakın bir zorluk derecesinde idi diyebilirim açıkçası.
Belki bir iki sorusu sanki daha
Evet, evet.
Evet. İki tane.
düşündürücü değil mi hocam?
Örneğin soruları içerik bakımından da güzeldi bu arada. Yani konuları da öğrencileri çok zorlamayacak, hani belirli alan bilgisi gerektirmeyecek, işte eğitim gibi, sağlık gibi, beslenme gibi güzel konular vardı. Onun haricinde çok zorlayacağını düşünmüyorum. Hatta cümle tamamlamaların çözüm süresinin önceki sınavlara göre daha rahat olduğunu düşünüyorum. Daha rahat bir şekilde çözebileceklerine inanıyorum açıkçası. Tekrar geçmiş olsun herkese. Çeviri soruları için Ayşegül Hocama devrediyorum.
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Öncelikle geçmiş olsun. Bara çeviriler düştü. Hemen yorumumu söyleyeceğim. Dün birlikte canlı yayında da çevirileri çalışmıştık. Hatta 2024'te çıkmış olan çevirileri çalışmıştık. 2024'teki çeviri soruları birazcık daha uzundu. Ama yine de çözülebiliyordu aslında özne fiilden. Yine iki seçenek arasında bırakıyordu. Bu sınavdaki yorumum şu şekilde. Yine aslında bağlaç takibiyle, mesela while vardı yine. Yine while'ın işte yan cümle, diğer tarafın ana cümle olması, sadece yan cümleye bakarak üç seçeneği eleyip Geri kalan ana cümleden iki seçenekten çok rahatlıkla çıkarabiliyordunuz. Özne fiil dışında küçük detaylara bakarak. Onun dışında şöyle düşünüyorum aslında, cümleler geçen sınavdaki kadar yorucu değildi. Yine çözülebilirdi. Geçen sınavdakiler de aslında çözülebilirdi. Dün çözdüğümüz sorulardan hatırlıyorsunuzdur. Ama bu sınavda birazcık daha kolay ve daha rahat akış, yani akıcılığının daha rahat olduğunu düşünüyorum. Yani yine her zaman söylediğimiz bir şey var. Çeviri sorularını çözerken de stratejiyi bilmek gerekiyor. Eğer ki cümlenin tamamına bakıp tamamını çevirmeye çalışırsanız zorlamış olabilir. Ama tekniklerine dikkat ederseniz, ana cümle, yan cümle takibine dikkat ederseniz ben hiç de zor bulmadım açıkçası. Şimdi sözü hocamıza veriyorum size hocam, buyurun.
Merhabalar arkadaşlar. Ben paragraf sorularını inceledim arkadaşlar. Şimdi paragraflarda şöyle yani ikiye ayırmak gerekirse şimdi metinlerin zorluğunun epeyce yüksek olduğunu düşünüyorum belli anlamlarda ve bazı yerlerinde arkadaşlarıma da sınav sonrasında konuşurken belirttim. Bazı yerlerde soru yazarlarının oradan soru çıkarmak için parçanın belli yerlerde doğallığıyla oynadığı fikri bende oluştu. Doğrudur ya da yanlıştır bilemiyorum. Parçaları okumanın zor ama soruları çözmeye geldiğimizde o zorluğun biraz daha düşük olduğunu bu anlamda tespit ettiğimi düşünüyorum. Ancak bazı yerlerde soruların cevabını bulmanın parçadaki belli ve normal seviye diyemeyeceğimiz yüksek seviyedeki bazı kelimeleri bilmeye dayandığında vurgulamak isterim. Yani o anlamda evet 2023 Ekim'deydi değil mi 2023'teki sınav? Ha, 2023 Ekim ve 2024 Mart. Yani o ikisinin ben ortasında bulduğumu söyleyebilirim. Yani 2023 Ekim de biraz tabii sert bir sınavdı. 2024 Mart hakeza hani hepimizin ortak kanaati çok sert bir sınavdı.
Hocam artık aslında sınav sertleşti, doğru. Okumaya değmiyor artık.
Hani o ikisinin ortasında bir sertlikte olduğunu düşünüyorum. Hani genel yorum yapmam gerekirse ama paragraflarda metinlerin sertliğinin cevaplara ulaşma yolundaki sertlikten daha fazla olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi Ahmet Hocam siz paragraflar hakkında bir şey söyleyecek misiniz?
Paragraflar hakkında daha net bir şey söyleyebilirim. Çünkü sevgili dostlar, kitapçık, temel kitapçık açıklanmış. Hatta onlara bakıyorum şu anda. <laughs> Bu arada bu yayını izleyen varsa veya bundan haberdar değilse ÖSYM soruları yayınlamış değerli dostlar. Sisteme girip oradan bakabiliriz. Ben de Sedat Hoca'ya birebir katılıyorum. Metinler anlaşılır, akıcı ama conclusion sorularında işte mesela İzlanda'nın o bir mockery yaptığı, alay ettiğinden bir sonuç çıkartmak gerekiyordu. Uluslararası bunu düzenleyen kurumun işini zorlaştırdığı gibi. Bir ana fikir sorularında ben bile düşündüm. Hatta bir tanesine cevap kağıdına ya bunun cevabı yok yazdım. Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum ama ben düşündüysem adaylar da düşünmüştür diye düşünüyorum sevgili dostlar. Metinler bir önceki sınava göre çok daha rahattı okuması. 4 sorunun 2 tanesi daha rahat çözülüyordu. Ana fikir ve çıkarım sorularında ise düşündürüyordu diye düşünüyorum sevgili dostlar. Ya siz?
Hocam bir de son dönemlerde artık bu soruların sırasıyla paragrafta geçiş sıraları da aynı. Bu sınavda da öyleydi. O da birazcık rahatlatıcı bir şey aslında.
Ben onu hissetmedim. Mesela fark etmedim. Yani hani ilk soru birinci bölümden ikinci soru ben
Sırayla olduğunu hissettim.
Ben de fark etmedim.
hissetmedim.
Ben sadece küçük bir ekleme yapacağım. Az önce size de konuştuğumuz hocam bu başlık bulma ve ana fikir sorularında çaresizlik içinde bir şıkkı işaretlediğim anlar oldu benim. Yani diğer dört şık hiç olmayacağı için ve doğru cevap olduğunu düşünmeyerek işaretlemek zorunda kaldık.
Kesinlikle.
Daha güzel bir seçenek olabilirdi yani.
Evet, mecbur kaldık. Yani hatta bir de çeviri sorularıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Dün yayında da siz vurgulamıştınız. O sebep sonuç bağlacıyla başlama, cümlenin başında because olması, çünkünün ortalarda olması.
Evet.
Mesela sınavda dizilim kurgusu çok enteresandı. Sebep sorusu var çeviride ve hani given that'le because'la başlaması üzerinden de gidilebiliyordu. Ama tabii ki ne kadar dikkat çekmiştir o tartışılır tabii ki.
Şu anda İzlanda pasajına bakıyorum mesela. O pasajda under the guise ya da in disguise of scientific research gibi bir cümle vardı.
Direkt oradan cevap var.
Değil mi? Yani evet. Ne diyor mesela cevapta? Had been performed in Iceland under the pretense. Pretend kelimesinden yani sanki bilimsel araştırma yapıyormuş gibi diyor. In the guise of'u, in disguise'ı bilerek yapmak gerekiyordu. Hani bir iki soru böyle bir iki kelime kilitlenmiş vaziyetteydi. O da
Hocam yine de okuma yapmayan bir öğrencinin ben bu sınavda da diğer sınavlar gibi zorlanacağını düşünüyorum.
hocam
Yani çıkarıma dayanıyor, okumaya dayanıyor, okuma pratiği yapmaya dayanıyor.
Okuma.
O yüzden bizden size nacizane tavsiye özellikle okuma değil mi?
onu konuşmaya gerek yok zaten ya.
Lütfen bol bol okumaya. Hocam size.
Merhabalar arkadaşlar, Büşra Hoca ben. Ben diyalog sorularını inceledim. Bence sınavda en yapılabilir, daha kolay, daha anlaşılır bölümdü. Özellikle referans ifadeler çok fazlaydı. İşte this technique gibi mesela öğrencinin kolaylıkla referanstan çıkarım yapabileceği sorular vardı. Ve soru köklerinde incelediğimizde şunu gördüm. Mesela why, işte how, arılar yönlerini nasıl bulurlar ya da neden böyle yaparız gibi soru kökleri vardı.
Sizin dediğiniz şey.
Ve cevabını da sanırım, bence, böyle, bu yüzdenler çoktu. Yani okuma yapmış, stratejimizi öğrenmiş, tekniğimizi bilmiş öğrencilerin bence kolaylıkla referanslardan çıkarabileceği bölümdü. Yunus Hocam, benim diyeceklerim bu kadar.
Ben sınavda yakın anlam bölümüne bakmıştım. Şimdi yakın anlamı çözerken şöyle bir şey hissettim. ÖSYM 2023 Ekim'de yakın anlamları rahat vermişti. 2024'te zor vermişti. Bu sınavda arasında olduğunu düşünüyorum.
Erdem hocam.
Ama bizim YouTube yayınlarımızı izleyen arkadaşlarımız varsa orada soruları çözdüğümüzü hissetmişsinizdir. Şöyle ki soru kökünde as vardı. Cevapta da yine given that'le başlamıştı. Soru kökünde although vardı. Aşağıda hiçbir şekilde yani tepe taklak ettirmeden while vardı sevgili arkadaşlar. Sadece bir soruda sebep sonucun yerini değiştirmişti. Orada belki zorlanmış olabilirsiniz ama onun dışında ben son sınava göre baktığımızda, Mart sınavına göre baktığımızda biraz daha yapılabilir, biraz daha insafa gelmiş bir bölüm olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Düşüncelerim bu kadar. Herkese başarılar.
Merhabalar arkadaşlar, Mahir Hoca ben de. Sınavda ben paragraf tamamlama sorularına özellikle odaklandım. Diğer tüm arkadaşlarımın görüşlerine katılıyorum sınavın geneliyle alakalı. Paragraf tamamlama soruları da belki de bu sınavdaki en rahat çözülebilecek bölümlerden bir tanesiydi. Çünkü yine derslerimizde, çalışmamızda hep söylediğimiz şeylerden boşluktan sonraki cümleye çok dikkatli bakın, oradaki referans ifadeleri kaçırmayın. Ki ben notlarıma yazdım. Bütün cevaplarda such gibi, this gibi, işte since then gibi referans ifadeleri vardı. Yani bu kadar basitleştirmiş aslında ÖSYM hayatımızı paragraf tamamlama sorularında.
Çok görmediğimiz şeyler.
Ki evet,
YÖKDİL gibiydi.
Evet.
aynen öyle. Gerçekten paragraf tamamlama bence çok rahat çözülebilecek bir bölüm bu sınavda.
Hocam boşluktan sonraki saç göndermeleri iki tane soruda.
İşte evet, hep söylediğimiz şey hani ÖSYM,
En son YouTube canlı yayında vurguladık mesela. En son yani dün akşam saat 11 civarında bitirdiğimiz canlı yayında saç göndermesine dikkat edin diye bir vurgumuz olmuştu. Umarım yapmışsınızdır arkadaşlar.
evet, ÖSYM adeta cevapları gözümüze kadar ulaştırmış arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Umarım sizler de kaçırmamışsınızdır. Herkese de bundan sonra başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Gökhan Hocam.
Merhabalar arkadaşlar, Gökhan Hoca ben. Sınavda Roma rakamı akışı bozan soru türüne odaklanmıştım daha çok. Bir önceki sınavda karşılaştırdığımızda ben daha çok kursiyerlere ilk 26 sorudan sonra geçilmesini tavsiye ettiğim bir bölümdü. Ama sona bile bırakılsa daha çok iki nolu cümleden okumaya başladığımızda referans ifadelerle cevap çıkıyordu diye düşünüyorum. Özellikle these waters vardı, işte orada kemikleşmiş ya da kireçleşen hayvanlardan bahsediyordu. O referans ifade önemliydi diye düşünüyorum. Daha sonrasında öğrenilmiş çaresizlikle ilgili bir soru vardı. Diğerleri hepsi olumlu, orası olumsuzdu, ondan çıkıyordu. Yani sona bile bıraksak bu Roma rakamı sorularını nispeten yapılabilirdi diye düşünüyorum. Genel Ahmet Hocam ekleyeceğiniz.
Evet sevgili dostlar, ilk yorumumuz bu. Şimdi sorular geldi. Külahı önümüze koymuştuk. Şimdi soruları önümüze koyup daha detaylı bakacağız. Biz takip etmeye devam edin. Akıntı.
Yakın tut.
Yakın.